Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünler beraber e, Part ikiyi çekiyoruz dünkü gibi. Neyse başlayalım. Çıkıyoruz. Ne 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 ne. Neyse ya ben de Huggy'yi çağırayım. Huggy. Efendim. İçeri geliyor mu? Geliyorum dur. Topu önüne getir. Tam. Ve geldim. Hadi. Top oynayalım. Sen kalecin tamam mı? Tamam. Ben sana gol atmaya çalışacağım. Ve gol attım. <laughs> Ya topu tutma neyse bir şey olmaz. Ne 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 ne. Aa Icardi sen mi geldin? Evet ben geldim Hagi. Neyse sen şeye geç böyle. Ben böyle top atacağım. Sen de böyle şey ol. Hani böyle şey olacaksın. Böyle topu böyle dik top tutmaya çalışacaksın. Sen de zaten kalecisin. Hadi yapalım. Hadi. Kanka biz hepimiz geldik de. Oha. Nasıl olacak bu? Bu sen bunlar da bunlar bunlar kaleci olsun. Şu şu. Senin dört versus dört hadi. Biz bak ben kaleciyim, bunlar benim oyunum. Ben, bunlar da benim oyunum hadi. Topu da koyalım. üç iki bir sıfır başla. Çıktı. Bir daha çıktı. Ne, nerede penaltı olsun. Gol. bir sıfır. Çıktı.
Tamam, çizgi çizgi. Gol. iki sıfır. Bu takım iki. Diğer takım. Arkadaşlar e, video bizim çünkü aradan üç dakika geçti. Görüşürüz, bay bay.